Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine 9 kilometre mesafede güzel bir köyümüzde 20.700 metrekare bir tarla tanıtımı için geldik. Yerimiz 20.700 metrekare. Tarlamızın her iki taraftan da resmi kadastro yolu bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi. Artı tarlamızın dibinde kapalı sistem sulama var burada. Yerimize şöyle bir bakalım. Yerimizin içerisinde şu anda buğday var. Şöyle bir dolaşalım.
Tarlamızın sınırlarına bakalım. Tarlamızın alt sınırı şu görmüş olduğumuz köşeden başlıyor. Buradan nereye kadar gidiyor? Ormana kadar devam ediyor. Burada ne yapabiliriz? Burada meyvecilik yapabiliriz. Diğer yan tarafta komşularımız cennet hurması ekmiş. Yerimizin yol sorunu yok, su sorunu yok. Yaz kış ulaşım sıkıntısı yok yerimizde. Şöyle bakalım. 20.700 metrekare yerimiz gayet güzel. Köye 1,5 kilometre mesafede. Her iki taraftan da resmi kadastro yolumuz var. Tarlamızın diğer alt sınırı şu görmüş olduğumuz yerde bitiyor. Diğer alt yolumuz tarlamızın kıyısından geçiyor böyle. Yerimiz gayet güzel. Tarlamızın yeri düzgün. Diğer ucu şu görmüş olduğunuz çam ormanlarının orada bitiyor. Oraya kadar devam ediyor. Burada her şey olur. Ceviz olur, kivi olur, cennet hurması olur. Ne isterseniz olur burada. Toprak, verimli toprak. Toprağın verimli olduğu zaten içerisindeki buğdaydan belli. Birazdan yan komşunun tarlasına da bakacağız. Yan taraftaki komşumuz cennet hurması ekmiş. Evet, sınır görmüş olduğunuz gibi çam ormanlarına kadar devam ediyor.
Tarlanın içerisine girmek istemiyorum. Tanıtımımızı bu şekilde yapıyoruz. Evet, şimdi tarlamızın diğer üst sınırındayız. Böyle devam ediyor. Sınırımız buraya kadar. Diğer buralarda bir parsel var. O bizim yerimize ait değil. Bir de özellikle burada cennet hurmalarını göstermek istiyorum. Buraya da yan komşumuz cennet hurması ekmiş. Gayet de güzel. Su olduğu için sıkıntı yok. Yani suyun olduğu yerde her şey olabiliyor. Biz de yerimize ekebiliriz. Havalar güzel, temiz yer. Büyük yer arayanlar için ideal bir yer. 20.700 metrekare, küçük bir yer değil. Yerimizi gezdik, gördük. Tabii her yerini gezemedik ama bayağı bir yerini gezdik. Yan taraftaki komşuların yerlerine baktık. Neler var, neler yok. Büyük yer arayanlar için güzel bir yer. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimlerde görüşmek üzere.